Bir durumumuz var, değiştirmek istiyoruz. Değiştirmek de istemiyoruz aslında. <clears throat> Sürekli şikayet ediyoruz. Şimdi bir günlük yaşantımızda kendimizin farkına varmamız lazım. Sürekli neyden şikayet ediyoruz? En çok bizi rahatsız eden şey ne? Neyi değiştirmemiz gerekiyor? Biz bir şey istiyoruz. İşte insanlar hep zengin olmak istiyor ya. Ya da işte daha sağlıklı olmak istiyor. İşte bir şey, sevgilisi olmasını istiyor. Fakat şöyle anlatıyor. Sevgilisi olmasını istiyor, yalnızlıktan şikayet ediyor. Ben hep yalnızım. Kimse beni sevmiyor. Olmuyor diyor. Ya da zengin olmak istiyor. Alt metinde zengin olmak var ama şikayeti şu. Para yok. Para zor kazanılıyor. İşte negatiften şikayet ediyor. Ya da sağlıklı olmak istiyor bu insan. İşte oram ağrıyor, buram ağrıyor. Negatiften şikayet ediyor. Şimdi bu e, senin o durumu daha çok istediğin anlamına geliyor. Şimdi bununla ilgili bir sürü video çektik. Bunun kanunlarıyla ilgili. Şimdi bunun çalışma kısmına geldik. Arkadaşım soruyorum sana. Sağlıksızsın. Bir durum var. Sağlıklı olma durumuna geçeceksin. O zaman bu durumu tam tanımla. Sağlıksız olmasaydın, yani sağlıklı olsaydın ne olacaktı? Hayatında ne olacaktı? Ne değişecekti? Bunu bir listelendir. Her bir konu için en az elli madde oluştur. Ben sağlıklı olsaydım, yani bu durumda olmayıp da sağlıklı durumda olsaydım hayatımda ne olacaktı? elli madde. İşte ben fakir değil de zengin olsaydım benim hayatımda ne değişecekti? Fiziksel, ruhsal, mental her açıdan elli madde yaz, doldur altını. Her birisi için elli madde yazmanızı istiyorum. Yazın elli madde. Ve fark edeceksin ki sen o olumlu durumu tanımıyorsun. elli madde yazamayacaksın çünkü. Yazamayacaksın. Yani sağlıksızım, sağlıklı olmakla ilgili elli madde yaz bakalım yazabilecek misin? Bilmiyorsun, tanımıyorsun. Çünkü sağlıksız olmanın şikayetini yapmaya alışkınsın. İşte kendini bu elli maddeye alıştıracaksın. Mümkün olduğunca uzun bir liste yaz. Ben en az elli madde istiyorum. Ama sen bunu yüz yap, yüz elli yap, yapabildiğin kadar yap. Bilinçaltına bunu her açıdan tanıtman gerekiyor. Şimdi bulunduğun durumun olumlusuna geçebilmen için bilinçaltını senin götüreceği yolu tayin etmesi lazım. Şey düşünsene. Şimdi biz neredeyiz? Fethiye'deyiz, Yeşilüzümlü'deyiz. Ben buradan Yeşilüzümlü'den Fethiye'ye gitmek için bile önce niyet ediyorum, sonra rota belirliyorum. Yolu tanımam lazım. Önden bir düşünüyorum ben Fethiye'ye gitmeyi, önden bir düşünüyorum. Ben bunu ne kadar çok bu yolda devam edersem, kaç kere gittim? Bir kere gittim, beş kere gittim, on beş kere gittim, elli beş kere gittim. İşte her biri bir listede bir sebep. Ben elli beş kere gidersem gözü kapalı giderim artık Fethiye'ye.
yüz elli beş kere gidersem oho rahat rahat giderim. Ama ilkinde bir tedirgin, oradan mı dönecektim, sağdan mı dönecektim, şurada çeşme mi vardı, burada lamba mı vardı? Bilmem, kasılırım, kontrollü giderim ve rahatsız olurum, bak gerilirim. Bu durumda da ya boş ver Fethiye'ye gitmek çok zor diyebilirim. Ama yüz elli beş kere gidersen o yolu, ama ne var üç dakikada ineriz şimdi şuraya, ezbere biliyorum ben zaten. Zart diye gidiyorum. Ama bilmediğim yola gidemiyorum, kasılıyorum. E, haliyle o negatif durumun içerisinde duruyorum ve negatif durumumu tarif edebiliyorum. Çünkü en iyi bildiğim şey o negatif durum. İçindeyim ya onun. Olumlu durumu bilmediğim için onu tarif de edemem. Ben sana anlatamam da onu. Tarif edemem, be-, be-, betimleyemem. Bu durumda maddeler yazacağım. Yaz maddeyi. Bir defterin olsun. Kendi hayatını geliştirmek ve düzeltmek üzerine bir defterin olsun. Yaz işte, sebep yaz kendine. Zengin olsam şöyle olur, sağlıklı olunca böyle olur. Ne istiyorsan hayatında bununla ilgili ne kadar çok betimleme, tanımlama, madde yazarsan o kadar kolayca gidersin. İşte Fethiye'ye inmek üç dakika. İzmir'e gitmek beş dakika. Neden? Bütün yolu ezbere biliyorum. Git gel artık şey oldum, otobüs şoförü gibi yolu ezberledim. Nerede ne dönemeç var, nerede ne var. Zihnim orayı beş dakikada gidiyor. Bu kadar kolay. Madde yaz. Yazabildiğin kadar çok yaz. Bunun olumlusu olsa ne olurdu? Burayı tanımla ki orası normalleşsin, orası kolaylaşsın. Hayatımda artık orası olsun. Ve ben orayı anlatabileyim. Bilmediğim yeri anlatamam. Bu durumda hayatıma da sokamam. Önce öğrenmem lazım oranın nasıl bir yer olduğunu. Hadi kolay gelsin. Kağıt kalem başına.